Hay Day Malzeme Deposu kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Onur. Bugün arkadaşlar mail adresime baktığımda bir mail gördüm ve hediye gelmiş. Sizler de mail adreslerinizi kontrol edin arkadaşlar. Ben bugün kontrol ettim. Şöyle bir mail gelmiş ama ne olduğunu bilmiyorum. Hediye çeki başarıyla alındı diyor. Bir bakalım arkadaşlar bize ücretsiz olarak ne vermişler. Sanırım şu yanıp sönü yanıp sönüyor. Bu neymiş abi böyle? Aa. Arkadaşlar şöyle bir hediye. Işıkları ışıkları var. Güzel bir hediye. Ücretsiz olarak alabiliyorsunuz. Ben diğer mail adreslerimi kontrol edeceğim. Eğer sizde mail adreslerinizde hediye yoksa belki bende varsa aranızdan birkaç kişiye hediye edebiliriz. Bir kontrol ederim arkadaşlar videodan sonra ama sizler de mail adreslerinizi kontrol edin. Büyük ihtimal sizlere de bu hediyeler gelmiştir. Diğer hesaplarınızı da kontrol edin arkadaşlar. Ana hesabınıza alabilirsiniz bu hediyeyi. Şimdi bakalım bugün neler geldi, ne oldu. Az önce bir tasarım sesi duydum. Tasarım festivali başladı galiba. Oy verme sistemi başlamış arkadaşlar. Burada Mürvet Hanım'a oy verelim abi. Şöyle kış tasarımı yapmış. Buradan e, şöyle görevi fazla tamamlayanlara verelim. Türk görürsek Türklere vereceğiz de e, ben bu şekilde ilerliyorum arkadaşlar. Kafama hangisi yatarsa, güzel gördüğüm ki hangisi ise ona aktarma yapıyoruz. Şu mesela bayağı uğraşmış. Şu ağaç yapmış falan filan ama neyse buradan da Sami mi? Ah be Sami, seni göremedik kardeşim. on beş görev yapana verdik mesela. otuz bir görev yapan olmuş, onu verelim. Millet otuz dokuz tane görev yapmış. Buraya nasıl otuz dokuz tane görev sığdırdın sen ya? Neyse hadi verelim, sırf görevleri yapmışsın. yirmi altı tane görev sığdırmış buraya. Değişik değişik tipler arkadaşlar ama yapmışlar. Oylama sistemi açıldı. Şenay'a verelim. Şenay Türk. Şenay güzel yapmış bu arada. Şunları hemen göstereyim. Ben kendi tasarımı da göstereceğim birazdan sizlere. Tasarımı yapıp göndermiştim arkadaşlar ben. Zaten tasarımı göndermediyseniz biraz sıkıntı yaşarsınız. Ee, şu an tasarım festivali <laughs> başladı yani, bilmiyorum. Tasarım festivali başladıktan sonra tasarım gönderebiliyor musunuz? Gönderemiyor musunuz onu bilmiyorum ama yani gönderin arkadaşlar. Evet, tasarıma bakalım. Benim tasarım daha bir oy almış arkadaşlar. Tüh. <laughs> Daha bir oy almış. Tasarımım, tasarımı nereden gösterin? Ha, benim tasarım burası arkadaşlar. Şöyle gözüküyor. Bunu nasıl göreceğiz? Geniş olarak görebiliyor muyuz? Geniş olarak göremedik ama şurada bir ödüllerimiz gelmiş arkadaşlar. Onları bir alalım. Buradan X P'ler, X P'ler gelmiş. Yeni X P'ler gelmiş. Sizler de arkadaşlar bu şekilde tasarımlara oy vererek X P alabilirsiniz. Ben şunların çoğunu yapamadım. Bunlar arkadaşlar çoğu alınıyordu parayla marayla bile uğraşmadım açıkçası. Benim yapabildiğim bu kadardı. Kaç tane görev yapmışım bilmiyorum ama bakacağız. Şimdi yeni gelen etkinliklere bakalım. Dün bir tane etkinlik gelecekti biliyorsunuz. Ee, etkinlik arkadaşlar ertelendi bugüne. Bugün ertelendiği için şimdi o etkinliği göstereceğim sizlere. Şu Farm Pass'tan bir tane daha çevirelim. Tom'u bir alayım arkadaşlar. Tom'u bana versin bir oyun. Bana Tom'u verir misin kardeşim? Ben Tom'u istiyorum. Hadi. O Tom bana vereceksin sen yani. O, o da olur. Hadi iki elmasa Tom. Tom bak gelmen lazım hadi.
Senin için çeviriyorum Tom, bir daha çevirmeyeceğim. Bana gelmelisin yani. Yani Tom niye gelmedi? Tom sana üç elmas veremem şimdi. Şimdi arkadaşlar şuraya bakalım. Biliyorsunuz dün gelecek olan ziyaretçi etkinliği bugün geldi arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Bugün iki kat ee, ziyaretçi etkinliği var sanırım. Ne var? Ziyaretçi bonusu. Tüm ziyaretçiler kat fazla altın ödeyecek. Yani fazla altın ödeyecek arkadaşlar. Istakoz yemlerinde e, bunlarda yüzde otuz hızlandırma olmuş. İki kat Farm Pass etkinliği gelmiş arkadaşlar. Farm Pass hala bitirmediyseniz ben bitirdim. Bayağı oldu. Gelecek etkinlik varmış, bir bakalım. Gelecek etkinlik de arkadaşlar e, çiftlik ziyaretçileri sana reddedileceğin teklifler yapabilir, kaçırma demiş. Yani bunlar da bir şekilde bize teklifler sunacak. Şeyi merak ediyorum. Dün arkadaşlar bunlarda hediye vardı ya, e, görev tamamlayabilmemiz için hediye vardı. Onu almayıp geri gönderenlere hediye tekrardan geldi mi? Onu bir söylerseniz sevinirim arkadaşlar. Yani hediye, bazıları çünkü devamlı bunları otomatik olarak geri iade ettiği için gelen hediyeyi de, yani şuradaki hediyeyi arkadaşlar. Bir dakika, burada abi elli elmasımız varmış. Şunu bir alalım. <laughs> elli elmas aldık arkadaşlar bedavadan. Tabii ki şunları tamamlayamadığımız için buradan şu ödülü alamadık ama ya bunlar da arkadaşlar şu an için tamamlanmayacak. Tamamlayanlar tamamladı. Bu ne? Bir dakika, ben bunu nasıl tamamlayamadım? Aa, ben ana hesapta bunu nasıl tamamlamadım ya? Ben bunu unutmuş muyum? Aa, bütün hesapları tamamladık arkadaşlar. Ana hesapta tamamlamayı unutmuşum ben. Nasıl oluyor ya? Ver lan şunu bana. Neyse tamamladık arkadaşlar. <laughs> Ben ana hesapta bunu nasıl tamamlamayı unuttum? Hepsini tamamlayıp. Neyse amcamızı gördük yani. Amca köpeğimizi gördük, tamamladık arkadaşlar. Bunu da tamamlamış olduk. Bütün hesapları tamamladım ya. üç dört hesapta tamamladım harbiden ha. Yani ana hesabı unutmuşuz. Vay be, şaka gibi. Neyse onu da hallettik diyelim. Buradan bir şeyler açılır arkadaşlar. Bunları da halledeceğiz. Tamamdır. Köpekleri hallettik. Onları hallettik. Donuk diye bir şey varmış. Burada yapmadığımız bir şey var. Bu da dükkan tekliflerini parayla alınan şeyleri tabii ki yapamıyoruz. Neyse. Şunları göstermiştik. Ee, çarkı oynadık bugün. Ee, şurada hızlandırmalar vardı. Onlara bakalım ne kadar hızlan. Aa, bir dakika, hediyemiz varmış. Ah be, hediye ne yapacağız? Şuralar hızlanmış arkadaşlar. Ben o, o yüzden hemen şuraları toparlayayım. Bayağıdır bunlara da bakamıyoruz. Buralarda bayağı bir olmuş oluşmuş. Şimdi ıstakoz havuzu için ördek mördek ıstakoz mıstakoz şunları gönderelim abi. Şimdi şuradan ıstakozlarımı toparlayalım. Ördeklerimizi toparlayalım. Çünkü bütün havuzlar boş. Şu an bunların gitmesini bekliyorlar. Hepsini şöyle çatır çatır atalım da dolsun oralar abi. Istakoz doldu sanırım. Ördek havuzu da doldu. İki salonda şöyle doldurmuş olduk arkadaşlar. Tiplere bak. Şurayı da doldurduk. Buralar benim maksimum seviyede olduğu için rahat bir şekilde gönderebiliyoruz. Şimdi ördekleri falan atalım şuraya. Buralar hızlandırılmış. Bu bunlar da hızlandırıldı mı acaba? Yok, bunlar hızlandırmamış. Sanırım üretimler hızlanmış. Ya da bir bakacağım onlara. <laughs> Hangileri neyin hızlandığına bakmamız lazım.
Şimdi şunlar hızlanmış mı? Bunlar hızlanmamış. Sadece ıstakoz hızlanmış. E, bir de bu mu hızlanmış? Bir de yem tezgahı hızlanmış arkadaşlar. Şu an için yem çok fazla yapmıyorum. İkisi hızlanmış, ona bakabilirsiniz. Burada iki tane bildirim var. Bu neymiş? Ha, bu buraya eklenen bir şeymiş arkadaşlar. Ee, yılbaşı pazar masası. Yani bunu ücretsiz olarak alabiliyorsunuz. Dediğim gibi eğer Q R kod fazladan bulursam sizlere vereceğim onu. Şimdi hemen çıkış yapalım. Bugün günlük ücretsiz olarak ne geldi? Bir de ona bakalım. Ben ona bakmadım. Dün arkadaşlar iki tane ödül gelmiş. Birini kaçırdım ben. Ee, ana hesabımdan aldım ama sizlere gösteremedim. Dün arkadaşlar üst tarafta ücretsiz olarak bir tane ödül varmış. E, o ödülü size gösteremedik ama ana hesabımı aldım mı almadım mı onu da hatırlamıyorum. Bugün ücretsiz ödül niye yok? Bugün sanırım arkadaşlar ücretsiz ödüller bitti. Son gündü galiba dün. Aynen, ücretsiz günlük ödüller bitmiş. Bir yandan da arkadaşlar Hay Day Store'a bakıyorum bir şey var mı diye. Varsa size göstereyim diyeceğim ama sanırım arkadaşlar yok. Hmm. E, geçenki alamadığımız ödülü alamadık. Oo, bütün ödüller gitti arkadaşlar. Alamadıklarınız kaldı. Vay be. Geçen aldım ama size gösteremediğim ödül şuydu galiba arkadaşlar ya. Şöyle bir şey hediye edilmişti. Store'da ben size bunu gösteremedim. Böyle bir şeydi galiba. Aynen buydu buydu. Bunu ben size gösteremedim arkadaşlar. Store'da görmüştüm. Video kaydını almayı unuttum. Daha sonradan eski videoya koyamadım. Bir şeyler oldu derken onu gösteremedik. Onu yapacak bir şey yok. Alanlar aldı, alamayanlar almadı. Ben bu hesabı aldım. Diğer hesapları alamadım mesela. Şimdi çöpe atalım. Şimdi tasarım. Tasarım ne alemde? Tasarım dört oy daha almış arkadaşlar. <laughs> Kaç oy alacak bilmiyorum ama bakacağız. Şimdi burayı çevirdik, burayı çevirdik, tamam derken bütün her şeyi hallettik. Bugün ben hesapların hepsine baktım arkadaşlar. Dükkanda bir şeyler var. Bir bakalım dükkanda nelerimiz var. Ee, şöyle bir teklif gelmiş. Son şans. Bunları almadıysanız alın arkadaşlar. Başka bir tekliflerimiz var mı? Süslü sütun, karlı bir şeyler, bir şeyler, bir şeyler. Burada bayağı bir teklifler var. Bunları almak isteyenler alabilir arkadaşlar. Son şansları kaçırmayın. Şurayı alalım. Bir de şuraya bakalım arkadaşlar. beş yüz. üç yüz yirmiyi o havuzu alsam mı almasam mı diye düşünüyorum açıkçası. Yani şunu değişik bir şey ya. <laughs> Aslında bir almak lazım gibi sanki ama genişletme izni var arkadaşlar. Bir tane genişletme izni alabiliyoruz. X P'lerimiz gelecek. Daha iki günü varmış gerçi ama o havuz bir işe yarıyor mu? O havuz yerine bant şey alsam daha iyi değil mi? Yani bunları alsam daha iyi değil mi? Neyse bu bunu alacağım arkadaşlar ya. Bunu böyle değişik bir şey ya. Acaba nasıl bir şey? Onu merak ettiğim için alırım sadece var ya. Sadece şunu merak ettiğim için. Hele hele tiplere bak. Allah'ım yarabbim. Bak hele bak bak şunlara. Bir de odun modun koymuşlar. Bir de orada.
Neyse arkadaşlar, bu da böyle bir dekormuş. Yani alıp kullanabilirsiniz. Herhangi bir makine boyutunda gibi bir şey. Yani şu makinenin neredeyse boyutunda gibi bir şey arkadaşlar. Şu yandaki föndü makinesi mi ne bu? Yulaf makinesiymiş. Yulaf makinesiyle aynı boyutta gibi bir şey ya. Tamamdır. Bunu da görmüş oldunuz. Ben bugün makinelere ürün koydum. Bazıları olmaya başlamış. Bazıları olmuş bile hatta. E, makineleri komple düzelttim arkadaşlar. Ben sadece şurada mesela çiçekçiye şundan atmıştım. E, başka ne atabiliriz? Şu çok lazım oluyor. Buna yaptırmamız lazım ama şimdilik şundan atalım iki tane. E, burada yağlarımıza bakalım ne yağ yaptırabiliriz. Yağ içinde ürünümüz yok. Ürünümüz bitmiş. Yine bir tane şundan yaptırsın. Mumları atmıştım ben. E, bunları atmıştım. Buraya sıcak çikolatalar falan atmıştık. E, şunlardan göndermiştim arkadaşlar. Tekrardan atalım iki tane daha. E, burada ballı patlamış mısır lazım. Tereyağlı mısır lazım. Şunu bir alalım. Buradan da arada pizzaları yaptırıyoruz. Pizza, şu pizzadan afgaragotta pizza falan filan. Frutti pizza. Şimdi afgaragotta'yı yaptırmak için, şunu yaptırmak için arkadaşlar şundan lazım olduğu için onlardan yaptırdım. Yani şu an makinelere ürün yaptırıyoruz. Şimdi seviye atlayabileceğimiz bir yer var mı? Bizim için önemli olan o. Ben buraların seviyelerini atlatmışım. Ben dün bunları aldım mı acaba ya? Dün bunlara şey alıp almadığımı hatırlamıyorum. O yüzden buraya biraz ürün alacağız. Ha şunun, aa bir dakika, ben bitirmişim, almamışım. Şimdi civatı alalım arkadaşlar yan hesaplardan. Şimdi gidelim arkadaşlar. elli tane civata almam gerekiyor buna. Gidelim elli tane civatamızı alalım. Zaten bolca civatamız var. Diğer ürünler yok gibi bir şey. O yüzden bugünlük civatayı dolduralım. Öbür ürünlerden de yarım yarım dolduracağız arkadaşlar. Şuradan depo hesabımıza bir gidelim. Depo biliyorsunuz yüz seviye yapmıştık. Şimdi pirinç hesabını yapacağız. Pirinç hesabı da seksen seviyede arkadaşlar. yirmi seviyesi kaldı. Onu da inşallah bir yüz yapacağız. Şimdi elli tane alacaktık değil mi? elli tane şöyle alalım. Şu kırk. Şöyle ellinciyi de aldık mı bitecek. Zaten bu, bu hesapta bu elli tane bitti gibi bir şey. Şöyle elli tane civatamızı aldık arkadaşlar. Civatayı tamamladık yani. Ana hesapta şu anda civatamız tamam. Civata yerine şimdi kalas falan bulmamız lazım. Bant kalas imkansız gibi bir şey. Bitti onların hepsi bende. Onlar bittiği için parça parça ne varsa toparlayacağım şimdi. Ama bant varmış mesela, on beş tane bant varmış. elli, altmış, altmış beş olacak. Bir tane de beşli bantım daha var çünkü. altmış beş yapacağız. altmış beş neredesin bant?
altmış beş. Tamam, şöyle altmış beş oldu. Bir onlu kalas gördüm. altmış beş. Bundan yetmiş beş olacak. Kalas nerede? yetmiş beş. Tamam, şimdi gidelim başka şeylere bakalım. Başka hesaplara bakalım. Daha öbür hesaplara da ürün aktaracağız ama hesaplarda bir şeyler var mı? Onu öğrenmemiz lazım. Bir pamukçuya gittim şu an. Pamukçuda bir ürün var mı? Pamukçuda bir şey kalmadı herhalde. Vallahi bütün hesaplarımızda kalmadı. Çivata var altmış beş. Bir dakika. Kaç olmuştu bizimki? yetmiş beş mi olmuştu? Dur. Pamukçuda altı tane bant gördüm de o yüzden. Kaç oldu? yetmiş beş. yetmiş beş. Bir dakika. yetmiş beş. Şöyle yetmiş dokuz. yetmiş dokuz. Şunları diğer hesaba alacağım arkadaşlar. Yanlışlıkla almayayım. <laughs> Şimdi yetmiş dokuz yaptıktan sonra onlu almanız gerekiyor. Diğer, di-, direkt buradan ikili falan alırsanız olmaz arkadaşlar. O yüzden oradan hemen bir çıkalım. Şekerciye bir uğrayacağım. Şekerciden onları alacağım. Yani onlu ya kalas alacağım ya bant bulabilirsem tabii ki. Bunda iki tane bant varmış mesela. Bunun iki tane bantını da çıkartalım. Bant, e, başka hesaplara kontrol edeceğim. iki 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 toparlayıp bir tane hesaptan alacağım. O burada ne var lan? Oo. Güzel abi. Şimdi soyaya gidiyorum arkadaşlar. Soyadan da şurayı şöyle bir açalım şurayı. Soya'da bant falan var mı diye kontrol edeceğim. Soya'da bant yok. Burada hiçbir şey yokmuş. Kalas da yok. Bant da yok. Hiçbir şey yok. Samancı'ya gidelim. <laughs> Samancı hesabına. Varsa arkadaşlar birleştirip on tane bant yapmaya çalışıyorum da. Yapabilirsek. Bunda da bant yok. Kalas yok. Hiçbir şey yok. Oho. Civitçi'de de yoksa ayva yedik. Civit gel bakayım. Yani onlu ürün almam lazım seksen dokuza tamamlamak için. Yoksa random bir şey alacağım. Ama dört tane bant var burada. Dur belki burada on bant yapabiliriz arkadaşlar. Şimdi pamukçuya bant bırakmıştık. Şimdi pamukçu nerede? Pamukçu burada. Pamukçudan bantı kalası alacağız. Yanlış hesabı almayayım bak. Aldım. Şimdi şekercide de bant vardı. Hop bantı da aldık. Şu baltayı da alalım. Soyacıda bir şey var mıydı? Soyacıya bir şey bırakmamıştık. Samancı'da bir şey var mıydı? Yoktu. Şimdi Civit'e geldik. Civitçi'de toplamda on tane bant yaptıysak sekiz tane yapmışız arkadaşlar. sekiz bant. Hmm, sekiz bant. iki kalas var. iki tane bant lazım bize. Bant başka. Bir dakika, bir hesabım daha var. Bir hesabım daha var arkadaşlar. Eğer onda varsa olacak. En düşük hesap şunlardan biri. Şurada nerede o? Şu on seviye.
on seviye hesapta bir bant bulabilirsek çok güzel olacak. Bir yandan tezgahlarını gezdim. Çünkü bir şeyler satıyorlar. Yakalamak gerekiyor. En son bundan ürün almışız. Hatta şu yumurtaları alalım. Bir tane de Grek almış. Bunda bant var mı? Aa, bir tane bant var. Bir tane bant var arkadaşlar. Bir tane kalas var. Yani sekiz dokuz olur ya. Tamam. Yani on alamadık. dokuz almış gibi bir şey oluruz. <laughs> Başka hesapta var mı bant bilmiyorum. Dur bakayım, bir hesaba daha bakacağım. Başka hesapta yok gibi bir şey ya. Tamam. Şimdi buradan ben hangi hesaba gidiyordum? Civit hesabına. Şimdi Civit'ten onları toparlayıp Civit'ten alacağım arkadaşlar. Yani bu günlük limit olayı bile sıkıntı ya gerçekten. Biraz Civit alalım. Civitçiden diğer hesaba gideceğiz. Ee, bant alacağız. Ee, bantımızı gidelim alalım. Bakalım dokuz tane mi oldu? Aynen dokuz. Bundan bir bant alabileceğiz mi? Bakayım bir dakika. Aa var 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 var. Tamam arkadaşlar. <laughs> Şeyle bant aldım. Ee, siz göremediniz ama şu şeyler var ya, şunlar. Şuradakilerden bant aldım arkadaşlar. Hop, onu da tamamlamış olduk. Toplamda gördüğünüz gibi arkadaşlar seksen dokuz aldık. Yani sekseni geçmek istiyorsanız öncelikle yetmiş dokuz yapacaksınız. Daha sonra arkadaşlar on tane alınca seksen dokuz oluyor. Bazı bilmeyen arkadaşlar oluyor. Bunu tekrardan hatırlatalım. Şurada bunu yetmiş dokuz yaptığınızda, yani şöyle üste çıkartayım. yetmiş dokuz yaptığınızda arkadaşlar on tane de aldığınızda seksen dokuz yapıp bu şekilde fazladan e, ürün alabiliyorsunuz. Ama onlu almanız lazım. Şimdi bu böyle oldu. Şimdi benim bantım sıfır. Taktam üç dört tane var. Yani bunlar bitti arkadaşlar. Onlara bakacağız bir şekilde. Diğerleri de zaten yoktu. Tamamdır. Bunları hallederiz. Bunun limitini doldurduk. Şimdi diğer hesabın da limitini doldurmak lazım ama onun için ürün yok. Yapacak bir şey yok. Şimdi bugün ödül gelmedi. Ödül gelmediği için de arkadaşlar ee, yani ödüller de yenilenmedi. Benim size verebileceğim ödül de yok şu an için. Ona bakacağım. Neyse arkadaşlar, şimdi etkinlik takvimi paylaşıldı. Biraz geç paylaşıldı. Ben de videoyu durdurup bekliyordum arkadaşlar. Şu anda videoyu da bir de size geç paylaşmamın sebebi Cuma günleri arkadaşlar biliyorsunuz etkinlik takvimi geliyor. Onları size paylaşmayı istiyorum. Arkadaşlar pazartesi günü çark çevir puzzle parçaları demiş. Yani çarkta puzzle parçalı olacak pazartesi günü. Salı günü arkadaşlar kamyon etkinliği geliyor. Genişletme malzemeleri verecek bizlere. Ee, ve de üç x Farm Pass puanı gelecekmiş arkadaşlar. Salı günü genişletme malzemeleri için kamyon gelecek. Çarşamba günü arkadaşlar kamyon etkinliği X P diyor ve üç x Farm Pass puanı. Gene arkadaşlar iki gün boyunca kamyon etkinliği olacak. Bir genişletme malzemesi verecek ve X P verecekmiş. Yani çarşamba günü, perşembe günü Ee, Perşembe günü arkadaşlar ziyaretçi etkinliği gelecekmiş. Garaj satışı diyor. üç x farm puanı diyor. Yani farm puanı arkadaşlar pazartesi, salı, çarşamba, perşembe günü farmı bitirmeniz için üç x olacak. E, Cuma günü arkadaşlar balıkçılık üretim etkinliği demiş. Tüm ürünlerde yüzde yirmi artış. Cumartesi günü kasaba ziyaretçileri etkinliği iki x altın verecek kasaba ziyaretçileri. Pazar günü arkadaşlar meyve etkinliği rastgele seçilen üç ağaçta e, çalı ve etkinliklerde üretecekmiş. Derbide arkadaşlar bingo derbisi. Onun da bilgisini verelim. Tekrar söyleyeyim. Yani sadece sizin için önemli olan bence salı ve çarşamba günleri olacak. Salı günü arkadaşlar kamyon genişletme malzemeleri verecek. Çarşamba günü de X P etkinliği olacak. Kamyonda arkadaşlar iki kat X P etkinliği olacak. Onun da bilgisini vermiş olalım. Bu videomuzu da burada bitirelim arkadaşlar. Biliyorsunuz etkinlikler geldiğinde yani cuma günleri normalde short videosu olarak atıyordum sizlere ama bundan sonra arkadaşlar cuma günü bu tarz videonun içinde ekleyeceğim. Sizlere de arkadaşlar okuyacağım. Okuyabildiğim kadar artık. Umarım anlamışsınızdır. Anlamayan tekrardan izler. Yani anlattığım kadar arkadaşlar işte anlayacağınız. Evet, etkinlikler de bu şekildeydi. Buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ediyorum arkadaşlar. Like atıp abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.